Değerli misafirler, değerli konuklar. İki tane güzel kardeşim var burada. Onları bir dinleyelim bakalım.
Buradan devlet büyüklerine sesleniyoruz. Bizler çocuğuz. Bizleri görmenizi istiyoruz. Düğün magandalarına dur demenizi istiyoruz. Düğünlerde silah atıyorlar. Canımızı alıyorlar. Kuru sıkı atıyorlar. Aklımızı alıyorlar. Muhtarlara her silah başına yüklü miktarda para cezası kesilsin istiyoruz. Silah sesiyle büyümek istemiyoruz. Bizler çocuğuz, huzurlu büyümek istiyoruz.
Kuvveti alkışlamanız lazım vallahi bile ne güzel konuştular. Teşekkür ettim o zaman. Hadi hep beraber.